Denizli'nin Pamukkale ilçesinde umuma açık yer haline getirilen ikametlerde kumar oynayan ve sosyal mesafeye dikkat etmeyen 29 kişiye ceza yağdı. İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri Hacı Kaplanlar ve Kınıklı mahallelerinde bulunan ikametlerde kumar oynandığına dair ihbar üzerine çalışma başlattı. Kumar oynadığı tespit edilen 29 kişiye 114.625 lira idari para cezası kesildi. Kumar oyunlarında kullanıldığı tespit edilen 150 lira para yerine geçen pullar, oyun kağıtları ve ajanda ele geçirildi. İkamet sahibi 3 kişiye ise kumar oynanması için yer ve imkan sağlama suçundan adli işlem yapılarak bahse konu ikametler ilgili kurumca mühürlendi. Çankırı'da kumar oynatıldığı tespit edilen evdeki 14 kişiye de 32.025 lira ceza kesildi.
Kapat telefonu. Kapat telefonu.
Otur otur be. Otur be.
İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince Şabanözü ilçesi Gümerdin mahallesinde bir evde kumar oynatıldığı tespit edildi. Ekiplerce 2 kişiye ait binada yapılan aramada evde 14 kişinin bulunduğu, bunlardan 9'unun kumar oynadığı belirlendi. Evdeki 14 kişiye sosyal mesafe kuralını ihlal ettikleri gerekçesiyle 21.000 lira ceza verilirken, kumar oynayan 9 kişiye de ayrıca 11.025 lira ceza uygulandı.
Benim abi.
Ev sahiplerine de kumar için yer ve imkan sağlamaktan adli işlem başlatıldı.
Tam kağıtları alacağım işte, biraz geri dur diyorum. Hayret bir şeysin ya.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Sesini yükseltme kardeşim.
Ne oluyor?
Kağıtları alacağım.